Düşenin dostu olmaz derler. İki kere düşenden de daha tehlikelisi yoktur. Ben Nur'um. Düştüğüm gibi kalkarım. Ben yenilmem, mola veririm. Eve kapanıp ağlamak zavallıların işidir. Aptallar ağlar. Zavallılar üzülür kendileri için. Benim başıma bu nasıl geldi, ben bunu hak edecek ne yaptım? Sadece aptallar isyan eder. Ben kaybetmem, ben bırakmam, ben sadece kazanırım. Üzerime yapışan ellerin arasından kum tanesi gibi akar giderim. Gücümü toplarım. Ben Nur'um. Ben kaybetmem. Bir derin nefesle bin asır savaşırım. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz küçük fasulyeler. Afiyet olsun.
Güzide anne iki tane gelin oldu.
<laughs>
Aa, apes beyaz giymiş.
Resmen gelinlik giymiş.
Utanlarla Selma.
Afiyet olsun. Ee, çocukları biraz alayım diyorum. <laughs> Gelinle damadımızı eğer uygunlarsa. Çıkaracak. İkinizden de gerçekten bütün samimiyetimle özür diliyorum ve söz veriyorum ki bu sondu.
Sen nasıl bir insansın? Ha? Buraya bu halde gelip ne anlatıyorsun?
Bu kadar kalabalıkta izlemem. Şu kapının önüne kolundan tuttuğum gibi fırlatırım seni.
Mm-mm, mm-mm. Bu akşam rezillik yok sevgilim.
Tufu.
Bilmiyorum baba.
Karın haklı. Rezillik çıksın ben de istemiyorum Civan. Bugün sizin en mutlu gününüz. Seni gerçekten her şeyden çok, çok seviyorum oğlum. Saçının teline zarar gelmemesi için elimden gelen her şeyi yaparım. Yaptım, bundan sonra da yapacağım. Beni sevmen için, sana annelik yapmama izin vermen için elimden geleni yapacağım ve gerçekten Leyla'dan da beni affetmesini istiyorum. Bugünden itibaren hayatımda yeni bir sayfa açmak istiyorum. Siz birbirinizi seviyorsunuz. Sen, sen Leyla'yı seviyorsun. Ben bağrıma taş basarım. Bunun bozulmaması için elimden ne geliyorsa yaparım Civan. Lütfen bu bir milat olsun. Ve izin verirsen bu mutlu gününüze ben şahit olmak istiyorum oğlum.
Sessizce geç bir yere otur. Olay çıkarma.
Teşekkür ederim. Sana da çok teşekkür ederim canım kızım.
Her şey yolunda mı oğlum? Yolunda baba, bir sıkıntı yok.
İyi, oturalım hadi.
Gelemeyecek diye çok korktum yalnız.
Kafası kopsa gelir ki gel.
Ne güzel olmuşsun.
İşte Hatice Hanımcığım, her ailede oluyor öyle bir kara koyun. Yani utandıran, yüzünü kızdıran bu da böyle.
Olur olur Nermin Hanım. Her ailede olur öyle.
Evet.
Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Evet. Evet.
İyi misin?
İyiyim. Çok iyiyim.
Yani aslında mutlu aile olmanın tek bir sırrı var bana göre.
Öyle mi?
Evet, üç maymun. Duymadım, görmedim, konuşmadım.
Aa, <laughs> anlıyorum. Bütün bu neşenizin, güzelliğinizin sırrı burada saklı herhalde. Görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum.
Aynen öyle yani. Aslında diyorlar ki Nur o kadar şey yaptı diyorlar. Yani sen hiç bunları duymadın mı diyorlar ama.
Sağ ol kızım.
Yani şekerim, duymaz mıyım? Mesela ne taktılar, ne ettiler hepsi hafızada, burada. Ama işte hayat, ne yapacaksın? Görmüyoruz, duymuyoruz.
Tamam. Yani bana dokunmayan yılanlar bin yaşasınlar. <laughs> Değil mi?
Evet, aynen öyle.
İşte ben de öyle değil Hatice Hanımcığım.
Nasıl?
Bana dokunan yılanın başını ezerim ben.
Ay.
Ya öyle.
İnşallah. Abi yani var ya iki gün, üç gündür nasıl dua...
Ferda, o ne yapıyorsun bununla? Pastırma var ya kızım, şarküteri. Onlar yasak bize. Komple sen pastırmayı unut.
Bu ne? Civan'a hediye mi aldın?
Yok, Civan'a öyle alınır mı pembe? Hayır, o şey için. Kızım açmasana onu, niye açıyorsun onu şimdi burada sen?
Ne bu? Bana mı aldın?
Sana niye alayım ya? Öyle <laughs> kıza aldım yavrum bu işte hani dişleri kaşınıyor ya bebekken kıt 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 ediyor. O kamaşınca şey olur yani ondan. Anlıyor musun?
Her yerde annelik bebek karnına ilk düştüğü anda hissedilir, babalık sonradan yüklenir gibi şeyler yazıyor ama sen hızlı çıktın.
Denk geldi. Ama canım benim kızım ya, şuna bak. Çok güzel ama ya, baksana benim.
Hatice iyi misin? Bir ses ver ya. İyi misin hayatım?
Ay Selman, yerin dibine girdim, sesin gelmiyor gerçekten yani, yürü.
Uyuttun mu anne epey?
Aman beni istemedi, yanında kendi uyuyacakmış, iyi dedim ben de uyu nasıl istersen dedim.
Biz nasıl bakacağız bu kızın yüzüne ya?
Bilmiyorum kızım, nereden bileyim ya. Yani Civan'ın karısı sonuçta. Bugüne kadar bir kötülüğünü bir şeyini görmedik kızın.
Vallahi billahi öyle ki yani bütün mal, mülk, tapu falan ne varsa üstüne yapmışsın vallahi. Bravo ya vallahi billahi.
Aynen öyle.
Bana bakın, bu olanlardan sonra bize bir şey yapmasın.
Ne gibi?
Kızım neyimiz var neyimiz yoksa bu kızın üzerine ya. E biz nasıl güveneceğiz buna? Onun sözünde inanmadık, gittik Nur'a inandık. Sonra da kızı kapı dışarı ettik.
İntikam almaya kalkarsa mı diyorsun yani?
Ha, aynen öyle diyorum.
E alabilir anne. Yani gayet de alabilir. Hatta intikam almaya yemin etmiş bile olabilir. Nereden bileceğiz? Bilemeyiz. Ah.
Ay. Ay.
Ya midem kazındı, bir şey verin vallahi. Evdeki şu ortamdan, mevzulardan benim mideme bir şeyler oluyor. Karnım kazındı ya.
Haklısın, sabahtan beri bir lokma yemedik Selman ama ben doydum. Nur doyurdu beni hayatım. Tokum yani. Kız sen niye cikcikliyorsun? Ha?
Vallahi anne, siz gırtlağınızı düşüneceğinize biz bu kıza kendimizi nasıl affettiririz onu düşünün bence.
Kızım ne alakası var ya? Onu da düşünüyoruz, onu da düşünüyoruz. Bir taraftan da karnımız acıktı diyoruz.
Kız haklı ama, haklı.
Şuradan da bir şey versin.
Tamam getiriyorum işte ama haklı kız. Tabii düşüneceğiz bakalım.
Nur. Ne oldu, sen niye üzüldün bu kadar? Annen bile seni sevmiyor diye ona mı ağlıyorsun? Hı? Ama ben sana demiştim, evlat olsan sevilmezsin sen. Mücevherlerin. Sen mücevherlerine mi ağlıyorsun? Kıyamam, kıyamam. Annesi hem sevmiyor hem mücevherlerini çaldı. Acıdım. Çok acıdım sana.
Çık dışarı! Çık dışarı!
Aa, delirme.
Çık dışarı!
Dur tamam, bırak.
Çık dışarı! Çık dışarı! Anne.
Biz ne yaşıyoruz böyle Hatice ya?
Vallahi ya, bıktım ben Selman, bıktım. Ay.
Ela gel kızım, otur.
Heh, dur.
Şimdi ben yani kusura bakma kızım ya. Biz özür dileriz. Değil mi Hatice?
Tabii tabii. Şimdi biz e, Ferda'nın acısı, böyle Nur'un tantanası falan derken biz böyle aklımız karıştı vallahi, değil mi Selman?
Evet.
Yani onun için biz gerçekten senden özür diliyoruz.
Mali. Annem bana yine kazık attı. Leyla ile bir olmuşlar. Kutuları görüyor musun? Bomboş. Hiçbir şey söylemeyecek misin mesela? Ben o kadar kötüyüm ki. Ne olursun bir şey yap, bir şey söyle. Leyla buraya gelip benimle dalga geçti. Bir şey yapacağım de.
Merak etme. Leyla hak ettiğini bulacak. Tamam.
Acaba senin bu sevdiğin bir kahveci var ya, oradan okula gitmeden önce bir kahve mi ısmarlasak birbirimize? Ama kimseye söylemek yok.
Abi benden ne saklıyorsunuz?
Ne gibi böceğim?
Dün gece ne oldu? Niye röportajı yarım bırakıp gittin?
E tamamlarız.
Tamam peki babamla niye kavga ettiniz?
Büyükler arasında oluyor böyle şeyler. Büyüyünce anlayacaksın, inan bana.
Tamam anladım. Peki Ela abla nerede? O niye yok? Annemle kavga mı ettiler yoksa yine? Ya arkadaşlarım mahallesinde böyle şeyler hiç olmuyor. Niye bizde oluyor?
Her aile farklı çünkü işte.
Tamam anladım. Sen beni yine aptal yerine koymaya devam edeceksin.
İpeğim, seni aptal yerine koymuyorum. Seni korumaya çalışıyorum sadece ama haklısın. Haklısın. Bütün sorularına cevap vereceğim. Söz.
Ne zaman? Ha büyüyünce dersin ama yeter artık yani değil mi?
Demeyeceğim. Öyle demeyeceğim. Şimdi sen bugün güzelce okuluna git. Derslerini güzel güzel dinle. Akşam senin bütün sorularına cevap vereceğim. Röportajını tamamlayacağız. Söz. Gülmeden bırakmam. Gülmeden bırakmam. Hadi.
İpek'le cenazeye gittik, döndüğümüzde hep birlikte çıkarız. Vekalet ve tapular bu dosyada. Yok artık. Leyla öldükten sonra bütün tapular otomatikman Civan'ın üstüne geçti. Civan da vekalet verip tabii bütün malı mülkü satıp savmam için benim üstüme geçirdi. Ben de bunun verdiği yetkiye dayanarak sizleri bu köşkten kovuyorum. Anlatabiliyor muyum? Bu saatten sonra yolunuz açık olsun. Bu defter kapandı. Buradan gidiyorsunuz. Hepinize sevgiler. Hadi afiyet olsun.
Ay. Ay Selma. Ay Selma.
Hayırdır? Ne oluyoruz?
Nur Hanım bizi kovdu. Ne?
Nur Hanım sizi kovdu öyle mi?
Toplanın hadi o zaman. Valizlerinizi hazırlayın. Hep beraber gidiyoruz.
Ne diyorsun Selman Allah aşkına ya?
Baba o kadar kolay mı? Nereye gideceğiz? Ne yapacağız ya?
Kızım ne diyorsam onu yapın. Hadi gidiyoruz. Tamam kalkın. Hadi herkes eşyalarını hazırlıyor. Hep beraber gidiyoruz. Siz de hadi. Hadi.
Ay, ay Selman.
Kalk kalk kalk. Kalk.
Ay. Ya ne demek ya? Ne demek valizinizi toplayın? Toplamıyorum. Hiçbir şey toplamıyorum. Gitmiyorum Selman. Aha işte böyle oturuyorum.
Hatice bir sakin ol ya. Sakin ol. Dinle.
Kızın da günahına girdik Selman. Ay gencecik yaşında gitti güzelim kız ya. Şu eve geldiğinde nasıl kanım kaynamıştı ama uyardı bizi. Dedi ki bu Nur sizin gözünüzü kör etmiş dedi. Al işte.
Ee, biz de dinlemedik.
Hı.
Ne oldu şimdi? Kör öldü, badem gözlü oldu.
Ay Selman görüyor musun sen Nur bizi nasıl kapı dışarı etti? Ama gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Hadi bakalım sıkıysa tutsun kolumdan da atsın beni dışarı. Hadi bakalım.
Hatice ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Kendine gel. Ya gidiyoruz diyorsam gidiyoruz. Bu köşkten gidiyoruz.
Bana bak. Sen niye bu kadar heveslisin? Ha? Niye gitmek istiyorsun ha? Ne oluyor ne biliyorsun anlat bana ne oluyor? Ne oluyor Selman bana da söyle ne olur.
Hatice bir güven bana ya. Ben senin kaç yıllık kocanım. Ya gidiyoruz diyorsam gidiyoruz. Vardır bir sebebi. İtiraz etmeden bir şey de kabul et be kadın.
Bir şey mi biliyorsun? Hadi söyle ne olursun. Anlat bana ne oldu ne olur ne olur.
Hatice. Hatice bak fenalaşıyorum lütfen. Hadi hazırlan bir an evvel. Çıkıyoruz bu köşkten hadi. Ne yaptın kızım? Hazırlandın mı?
Hazırlanmadım baba, hazırlanmayacağım da pikniğe mi gidiyoruz ya?
Kızım mecburuz işte gideceğiz yahu.
Baba biz kaç yıllık evimizden Nur istiyor diye niye çıkıyoruz? Sen niye itiraz etmiyorsun?
Kızım, güzel kızım benim. Bak bana güven. Tamam mı? Ne diyorsam onu yap. Lütfen şu çantalarını hazırla. Bir an önce çıkıp gidelim şu evden. Hadi.
Baba, sen bir işler çevirmiyorsun değil mi? Bak doğru söyle.
Kızım ne iş çevireceğim? Hadi ne olur çabuk hazırlan. Hadi, hadi bekliyorum.
Tufan. Tufan.
Gel anacığım gel. Gel.
Yavrum. Ne yapıyorsun sen orada oğlum? Ay. Tövbe tövbe. Leyla.
Baba.
Anlatacağım anne. Hepsini anlatacağım.
Civan. Herkes bir yana, sen bir yana. Benim için hep başkaydın. Ama sen Leyla'yı seçtin. Çok başka bir hayatımız olabilirdi. Sen de beni kaybettin oğlum. Bugün benim doğum günüm. İyi ki doğdum ben ya. Ulan iyi ki varım ha. Nice zengin, mutlu, bereketli harika yıllarıma.
İyi ki doğdun Nur.
Tufan. Wow. Bravo. Anladım. Tamam. Bütün aile birlik olmuşsunuz. Bana oyun oynamışsınız. Bravo ya. Çok güzel iş çıkardınız. Harika. Bravo Civan.
Siz kazandınız. Siz kazandınız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika ne oluyor? Tamam bırak gidiyorum.
Bir dakika dur. Tamam.
Tamam bırak.
Gideceksin. Şunları bırak öyle gideceksin. Bırak.
Ne yapıyorsun Tufan?
Nur.
Bırak şunu ya.
Nur bırakır mısın?
Ne yapıyorsun ya? Bırakır mısın çantamı?
Bırakır mısın? Nur. Bırak.
Tamam peki gideyim o zaman.
Çıkar şunu da.
Hayır nasıl çıkaracağım ya? Havayı görmüyor musun?
Nur çıkartır mısın?
Tamam saçmalıyorsun şu anda. Tamam peki. Tamam.
Al.
Tamam gidiyorum.
Dur dur dur. Bir dakika çıkar ayakkabılarını da çıkar gel. Kızım getir terlik içeriden. Bir tane de hırka getir.
Baba iyi misin sen? Ne yapıyorsun ya?
Çıkar çıkar kızım ayakkabılarını da çıkar.
Nur çıkar. Çıkar. Takılarını da çıkar. Çıkar Nur.
Tamam.
Sen bunu hak ettin.
Hadi. Daha hızlı.
Yazıklar olsun sana be. Ha, tamam. Hakikaten hastasınız. Kafayı yemişsiniz hepiniz. Tamam.
Kolyeyi de çıkar. Ferda yardım et. Hadi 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 çabuk çabuk hadi. Islandık be Selman.
Evet evet.
Ver.
Şimdi gidebilirsin.
Yazıklar olsun. Asıl sana yazıklar olsun.
Allah seni bildiği gibi yapsın Nur.
Biz bunları yapacak insanlar değildik. Ama sen bunu hak ettin kızım. Sen bunu hak ettin.
Tamam baba hadi. Hadi.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Hadi.
Tamam he, öyle tamam.
Doğum günün kutlu olsun Nur. Yolun uzun. Anca gidersin. Hadi.
Ben kaybetmem. Ben kaybetmem ha! Hepiniz hesap vereceksiniz. Senin ceketine kadar alacağım baba.
Selman gel. Biz ne yaşadık be? Ha?
Geçti anacığım. Geçti anacığım artık geçti.
Oğlum.
Gel bir tanem.
Vallahi
Hepsi geçti anneciğim.
Gel benim oğlum. Güzel oğlum. Oh bir tanem.
gel kız gel.
Kız gel.
Gel.
Allah'ım evlatlarımı bana bağışla. Bizi birbirimizden ayırma ya Rabbim. Kuzum benim. Oh kuzum.